Arkadaşlar yeni bir videoya. Ee, bu videoda arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Yani gördüğünüz sandıklar normal sandıklar olmayacak. Hani dıştan bakınca normal sandık gibi gözükecek. Ama içini açtığınızda mükemmel O P eşyalar verecek. Şimdi burada olduk. Değişik bir yerde olduk. Nasıl bir yerdeyiz lan? Ağaç yapan da yok yanımızda. Durun bir kar biyoma bakalım. Köy bulmak istiyorum. Köylerin içinde arkadaşlar mükemmel. Yani köylerde biliyorsunuz sandıklar oluyor. O sandıkların içinde normal zümrüt, ekmek, patates. Ya hep patates falan oluyor. Kitaplık yani az önceki dediğim şeyler olmayacak. Ne olacak? Mükemmel O P eşyalar yani. İnşallah köy falan da bulabiliriz. O köy, yemin ederim ki köy, Allah çarpsın kendim yapmadım arkadaşlar. Gerçekten yapmadım. Köy Allah mükemmel, çok iyi çok iyi. Çok iyi, on numara on yıldız abi. on numara on yıldız diye bir şey yok ama. Sandık olacak. O sandık abi. İnşallah güzel bir şey çıkar. Oo! Bu ne? Elitra mı? Arkadaşlar mükemmel. Ben size demedim mi? Ben size demedim mi? Oha. Bu şu ana kadar en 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 sevdiğim sandıklardan biri. Bu ne? Durun bir sürü şey yaptık ya. Bir sürü tarif falan aldık. Bu ne? Tavşan mı? Tavşan ne yapayım oğlum? Bekle yatak alak yatak. Bugün bu O P sandıklardan bulduğumuz eşyalarla oyunu bitirip yani bitirmeyeceğiz. Ejderha sadece en, en şeyine gideceğiz. İkinci bunu bunun ikinci bölümünde ejderhayı öldüreceğiz. Bu arada keşke evet diğer sandığımız geliyor mu? Oo, bu da iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam bu da yani kötü değil. Şöyle bir alıyorum. Benim böyle bir taktiğim vardı ama o taktik olmadı. Oo, büyülü elma mı? Çok iyi. Tamam. X P'ler, demir parçaları. Oha! Kaç lan? Kaç verdi? Göremedim ben. Havaya fişek. Oo iyi tamam. Abi tamam artık yeter ya. Bakayım.
Sadakat üç mü? Oha. Oha. O acaba arkadaşlar şeylerde nasıldır? Bakın şurada şey var. Bu nasıldır acaba? Çok merak ediyorum. Abi sandık yok mu? İki tane sandık bulduk. Bu sandıklardan da iyi şeyler çıktı ama hani bu köyde bu kadar mı ev var ya? Başka ev yok mu? Ha, şurada bir tane ev varmış. Büyük ama bu. Oha lan. Bakın böyle evlerde böyle altlarında bir şey olabiliyor bunların. Bakın. E, yok. Yok mu lan? Yokmuş. Bekle şunun da altına bak. Yokmuş. Ay şansımın. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Dur bekle. Giriş kapısı nerede? Aha. Bir sandık netherite kılıç mı? Netherite kılıç. Sen şaka. Beyaz şaka kutusu. Şaka kutusunu yere koyup açtığımda bir şey veriyor mu? Peki şunu koyduğumda. Ee, bunlar burada kaldı. Tamam bir şey olmaz. Odunları alalım. Elmas çıktı. Mükemmel. Tamam. Şu anlık hani bu köydeki tüm eşyaları alıp buraya yerleşeceğim. Bu video bayağı uzun olabilir. Tamam. Şimdi e, bu arada arkadaşlar böyle bu tarz videolar e, videolarımı beğenme, e, beğenmenizi istiyorum. Abone olmanızı istemiyorum. E, bu kadar sözlük şeyim, söyleyeceklerim yani. Bu arada altı tane yani bu çok az verdi gibi geldi bana. Yani başka ne kadar var ki oğlum? Şurada da var. Burası ikili, ikili ev. Yani burada iki tane köylü var ve iki tane de yataklar var. Bunlar burada kalıyor yani. Bunlar aşağıdakilerle yukarıdakilerle arkadaş değil galiba. Niye arkadaş olmasın ki oğlum aslında? Olması lazım. Hepsi, hepiniz bir köylü arkadaşı değil misiniz oğlum? Ya oğlum. Dediğim lafına tövbe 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 tövbe. Şimdi küfür etmek. Çocuğuz. Ya oğlum bak kafayı yiyeceğim ya. Bir ölüyoruz bir ölmüyoruz. Bunları yemek ya. Yemek yok. Canımı gördünüz mü? Hayvan gibi canım oldu bir anda. Sen şaka yapıyorsun kanka. Dur. Şimdi bir yerde duralım Allah razı olsun. Bir dur artık. Heh. yirmi beş tane şöyle. Odunların hepsini böyle bir oluşturayım. Şunların bir hepsini bir oluşturak. Tamam. Şu e, Artık bir üç tane yapalım. Başka kişilerle falan gelirse. Hmm. Şimdi şöyle demirlerin hepsini oluşturuyorum. Ee, şöyle tamam. Şimdi kendime üst yapacağım. Bir tane bu, bir tane bu, bir tane bu. Mükemmel oldu. Çok güzel bir kombi. <laughs> Şimdi arkadaşlar gereksiz eşyaların hepsini şöyle, yani önemli eşyaların hepsini şöyle koyuyorum. Spawn'la ne alaka? Şöyle netherite kılıç gelsin. Bunlar çok saçma. Şöyle bunlar önemli bak. Önemli eşya bunlar. Büyü masası. Bakın bu da iyiymiş. Elmas en önemlisi. Bu da önemli. Şunları alalım. Kitap mesela bu. Bir de şu. Tamam, başka sandık bulduğumda lafan ama bunu ben kırdığımda eşya eşyalar gitmez. Bakıyorum. Tamam. Hepsi zaten olabilir. Şimdi arkadaşlar benim amacım şuraya sızıp oradaki sandığı. Bunları öldürmek için benim mükemmel bir kılıcım var. Ama sıkıntı şurada. Şöyle bir araya girek. Bu yirmi yirmi beş dakikalık bir şey de olmaz bence. Abi. Oğlum ben niye böyle bir şey yaptım? Ay kafamın... Ulan. Böyle bir kafasızlık yok ya. Bu da buraya doğru. Zaten bizim odunumuz yok mu? Odunumuz var. Demir golem seni hiç öldürmeyeceğim çünkü hayvan gibi odunum var. Ölmemem lazım. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Hem de hepiniz biliyorsunuz. Ölmemem lazım. Zaten üstüm de var zaten. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Mükemmel. Ölmeden gidiyorum. Ölmeden gidemiyorum. Ölmeden gidemiyorum. Ölmeden gidemiyorum şu malların yüzünden. Abi vurmasanız olur mu ya? Anlaşalım ya. Ya uf ya. Ulan burada da olduk. Aynı yere gidelim dur. Aynı yer bu tarafa doğru değil mi? Ya ulan yağmacı tarafından öldürdüm ya. Öldürüldüm ya. Öldürdün alakalı. Öldürüldüm. Ya abi çok saçma yaptım ya. Hareketle falan da eğlenim de. <laughs> Yani çok saçma oldu. Ulan çok şerefsizlik yaptı birazcık da.
Bekle. <clears throat> Sesim kısıldı, bekle. Bekle oğlum. Ecelin geliyor, bekle. Sizi o kuleyi başınıza yıkacağım. Yani yıkamayacağım ama o sandığı alacağım. Ve size bir tane bile bir şey, bir eşya bak. Bir tane bir şey bıraksam en adi bir gerizekalı. Yani o, o sizsiniz de ben de. Ve kendime diyorum malca. Bunların hepsi şimdi buraya tutuyor değil mi? Şöyle girelim. Giremiyoruz maalesef. Oğlum bunlar arka taraftan da da ki. Arka taraftan da gidemiyoruz ki. Aga her boktan her yerden çıkıyorsunuz ama siz, siz hep bir yerden hep bir yerden yani bana saldırmazsanız iyi olacak ama arkadaşlar yani. Bu ahlaksızlık yani. Bu çok ahlaksızlık bir şey. Yani bunu itiraz ediyorum ya. İtiraz ediyorum. Uyu, uyu, uyu. Allah razı için uyu. Lan uyusana. Uyu lan. Lan uyu. Ha uyudu. Allah'ın şükür bak. Buraya arkadaşlar kazmayla gireceğiz. Bakın kazma yapacağız şimdi. Kazma yapacağız, kazma. Kazma yapabilirsiniz. <laughs> Tamamdır. Şimdi girebiliriz. Şimdi geliyorum oğlum. Bekleyin lan. Sizin eceliniz geliyor oğlum bu sefer. Daha iyi set yapabilirsem daha iyi olacak da. E, yapamıyorum işte. Eşyam yok ki. Lan daha oyunun daha yeni baş, başındayız bak. Daha portalla falan da bulamadık. Bu üç bölümden olsun. Bu ilk bölümü olsun. İkinci bölümü Nether'a Nether'a falan gideriz. Şu Yağmacı Kulesi'ni de patlatalım. Ya mahvedelim. Sonra ikinci bölümden devam edeceğiz. İkinci bölüm bir üç dört güne gelir. Biraz hastayım. Sesim kısık değil ama boğazım ağrıyor. Hayırcım selamünaleyküm. Baksana oğlum oraya sanki şey yapmışım ya. Miras yapmışım yani. Abi oraya nasıl gireceğiz şimdi biliyor musunuz? Orayı yani kazarak gireceğiz. Kimse yok. Kimse yok dedik. Kimse, herkes varmış. Buraya toplanmış bunlar buraya. Toplanma alanım oğlum bura. Sizin alanınız da benim de alanım burası. Pardon da. <laughs> Var ya şimdi yaratıcı moda gireceğim, oraya ışınlanacağım ha. Lan keşke yaratıcı moda olsa olabilsek ya. Burada videomuz kaç dakika olmuş lan? on bir dakika elli dokuz saniye mi? Şimdi on iki dakika olmuştur değil mi? Bakayım. on iki dakika beş saniye. altı oldu, yedi oldu, sekiz oldu. Şimdi abi bu video on on beş dakika, yani on on beş dakika değil de yirmi arası on beş dakika Biter. Normal biraz sabah kadar anca öldür gibi geldi bana. Sabahtan beri öldüremiyorum. E ne yapayım? Netherite kılıcımı bir kere bile kullanmadım. Kullansam hepsini hepinizi öldürürüm. Geliyorum lan. Eceliniz geliyor oğlum. Ah, kesinlikle o sandığın içinde mükemmel bir şey var. Ama giremiyorum. Kesinlikle o. Arkadaşlar bekleyin. Bu kulenin dibinde bir şey var. Gerizekalı. Başkan neredesin? O ben başkan olmuş. Oo, çok iyi çok iyi. Delip geçme dört sadakat üç mü? Abi arkadaşlar videoda ilk sandık mı, ikinci mi, üçüncü mü, dördüncü mü, beşinci mi? Bu kaçıncı bilmiyorum ama yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar abone olmanızı istemiyorum. Sadece like atmanızı istiyorum. Abone de olun da çok da olmayın yani. İsteyen olsun, istemeyen olmasın. Ben başka bir şey istemiyorum. Hayal, hayalim bin aboneye ulaşmak ve on bin like'a ulaşmak. iki yüz beş yüz bin görüntüleme ne mi? Siz göremiyorsunuz tabii değil mi? Enayiler. <laughs> Şimdi onları kendi şeyine gidiyor. Şimdi ben oraya atınca geri geliyor mu? Geliyor. Mükemmel. Çok iyiyse. Bu delip geçme de sadakat üç. Sadakat üçte veriyor. Ben de evet şuradan aşağı atlıyorum. Ay görüşürüz gerizekalılar. Bay bay gerizekalılar. Gözükmesek iyiydi ya. Gelmeyin lan. Gelen gerizekalı. Oğlum gelin. Ulan alayınızın ta. Kendinize vuruyorsunuz. Aa, oh. Tamam. Bu bölüm bu kadar olsun. Bekleyin. Dur. Şöyle netherite kılıcımı şöyle lafa koyalım. Mükemmel. Çok iyi bir video oldu. Ben inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğenmenizi umarım. İkinci bölüm arkadaşlar Nether'a gideceğiz. Üçüncü bölümde de Nether'a gidip sonra da Stronghold'a gideriz. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Videomu beğenenlere çok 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 teşekkür ederim. Ee, beğenen kişilere, videomu beğenen kişilere abone oluyorum. Sözüm de söz. Allah çarpsın bu arada.
Bu video çocuklara özel olsun mu? Artık bundan sonra çocuklara özel video yapalım mı yapmayalım mı? Bu da eski serimiz devam edecek. Bir haftaya gelir. Çünkü üçüncü bölüm mükemmel bir video olacak. Final gibi olacak yani. Şimdi arkadaşlar bu bölüm bu kadar, ikinci bölüm yakında gelecek. Yani iki üç güne gelir ya da yarın ya da yarından sonra ya da yarından sonraki gün ya da yarından sonraki gündeki gün. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.